Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft 2. bölüm çekiyoruz. Yanımda yine Ege var. Ne demek istiyorsun?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine önceki birinci bölümdeki dünyada bir sıkıntı çıktı. O yüzden yine bir dünyaya geçiş yapmak zorunda kaldık.
Evet arkadaşlar. Gel oğlum, dolanma.
Yani çöktü diyelim.
Gel beni takip.
Oğlum ya ağaç kıraktık. Arkadaşlar bu arada önceki bölümdeki skinlerimizi artık bizim kanalımızın simgesi olan karakterlerimizi kullanıyoruz.
Evet.
Yine karlı adam alandayız. Şansıma tüküreyim. Değil mi? Arkadaşlar önceki bölümde orada sansür koyduk. Yazdığımız yazı çok kısa sürdüğü için orada yazını söyleyeyim. Orada Yunus kötü bir söz kullandı. Ondan oraya sansür koymak zorunda kaldık.
Aa, domuz var.
Aga öldürme öldürme.
Niye?
Oğlum onlar çok zor bulunuyor.
Oğlum burada domuz yaşıyor.
Evet aga.
Oğlum ama acıktık.
Aga gel burada madene inelim. Yani taş kır. Ben taş kıracağım.
Bir gün arkadaşlar belki parkur videosu gelebilir. Bakarız.
Arkadaşlar bu arada bir tane gizli bir tane mesaj var.
Evet arkadaşlar.
Size ipucu vereyim. Yani hatta direkt söyleyeyim. O
Siz olsun Ege, söyleme.
tamam. O şifreyi bulan yorumlara yazsın.
Yani o şeyden sonra ne olacak? Arkadaşlar birinci videoda yazıyor.
Evet. O gizli şifreyi bulan yani o
Yorumlara yazın ne der?
Yunus ben balta ve kazma yaptım, gel sana da yapacağım. Lan domuz beni ittirdi.
Ben çubuk
Technoblade. Arkadaşlar bu arada Technoblade eski bir Minecraft oyuncusu.
Oğlum çubuk nasıl?
O öldüğü için çok çok iyiydi. Yunus gel, eşyalarını yaptım bu arada.
Ne?
Eşyalarını yaptım.
Ben?
Attım. Aga. Gel. Crafting table al. Almasam. Almayacağım. Alacaksın. Sonuçta bak.
Ben çalışıyorum.
İngilizcesi crafting table, Türkçesi çalışmaması. Aynı şey.
Ben çünkü söyleyemiyorum.
Söyle bakayım.
<laughs> <laughs>
<laughs> Crafting table. Dili dönmüyor.
Neredesin? Allah'ım madeni düşüyordu.
O demir, demir, demir.
Nerede?
O madendeyim, senin az daha düşeceğim maden. Evet arkadaşlar, ikinci bölümde ilk...
Oğlum yoksun.
Aptal oğlum. Sen hangi madendesin? Az önce olduğun yere bir gel.
Az önceki madende misin sen?
Hayır. Sen hani az daha düşeceğim dediğim maden var ya, oraya gel.
Burası.
Tamam. Oradan içeriye bak.
O maden mi ki ben? Nerede? Onu kaybettim.
Orada değil lan, onun sağında bir yerde.
Lan
Çiçek bul maden yerine, yuh artık. Değil mi arkadaşlar?
lan tavşan.
Oğlum görmüyor musun beni? İsmime bak, ismime.
Ay gördüm gördüm dur.
Neresi lan?
Ben seni gördüm, sen beni gördün.
Oğlum ben de çanklar açık değil. Aptal.
Aa kömür var.
Oğlum bende 10 tane var. Aga ben aşağı atlıyorum.
Kömür. Aa!
Aa öldü.
Kömür.
Oha nasıl lan? O demir.
Hani kör oldum. Ben taşı kırdım.
Ben de. Aga ben alıyorum.
Şurayı izledik mi?
Yok. Aga 7 tane demirimiz oldu.
Meşale. Bir tane. Bu da var.
Evet ben şimdi meşale yapıyorum.
Lan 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 lan. Hayır hayır. Ha, tamam.
<laughs> Yunus ağlıyor <laughs> korkudan.
Ha, aşağı mı iniyorlar?
Oğlum meşale yaptım daha önce. Uy kömür cenneti.
Ah Ege.
Heh.
Ah.
Ya oğlum git ya, yeter artık ya. Önce geliyordu da çek verdi. Almıyorum lan.
Bu ne lan?
Ağla.
Şey gitti.
Oğlum bende çünkü meşale. Al bir tane meşale atayım, sol elini al. Zaten Optifine var, ondan kendi kendine ışık veriyor.
Ah.
Al. Al attım bir tane. Sol elini al onu.
Ne?
Onu F yap. F tuşuna bas. Heh.
Heh.
Şimdi artık istediğin her yeri aydın.
Sınırsız mı yani?
Yani koymadığın sürece bir yere sınır.
He. Nereye gidersem o da ışık veriyor.
Yani bir ışık yani.
Oğlum, bu ne lan?
Oğlum ya bu ne lan?
Bunlar ne?
Bu kadar çok gittik hala bir tane maden bulamadım. Yani maden ne diyeyim?
Neredesin lan sen?
Böyle demir.
Oğlum ben şu anda bir yerlere gidiyorum valla. Nereye gidiyorum ben de bilmiyorum. Dümdüz yoldan gidiyorum. Ha buradan gidiyorum.
Aga gel buradayım. Ben şöyle. Oy. Kötüymüş lan bu. Oğlum ya hiçbir şey yok ya. Anca bakır, anca kömür, anca boşluk.
Çıkalım mı?
Yani başka ne olabilir ki? <laughs> Ayşe çıksa var ya. Ben de burada ağlarım.
Lan. O kimmiş lan?
Ne?
O kimmiş? Ayşe kimdim bak.
Oğlum bir tane orada sandıklar var, elmas çıkıyor bu arada. Yunus gel, en yukarıya çıkıyoruz. Hadi. Gel. Arkadaşlar. <laughs>
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kaç like'da 3.
Evet.
bölüm gelsin?
Bence bu 5'li yap. Hadi 10 olsun ama izleyicilerin gönlünden geçerse 15 like daha. Yani bizi seviyorlarsa 15 like atırlar. Ben biliyorum onu. 15 like atarlar. Ama 10 like gelirse 3. bölümü gelecek.
Aynen. 11'de, 12'de, 13'te gelecek yani.
Yani ama 15 atarsanız çok seviniriz.
Onu geç.
Aga lav buldum bu arada.
Arkadaşlar. Ondan fazla atarsanız bizi sevindirirsiniz. Biz de daha da çok video atarız.
Aga. Yani.
Tabii seversiniz.
Aga yani sonuçta adı üstünde abone. Yani bizi sev... Öldün mü sen? Oğlum ben valla ölecektim he. Son anda kurtuldum.
Ben senin nereye gittiğini nereden buluyorum biliyor musun?
Nereden?
Işıktan.
<laughs> Ben ne dedim? Arkadaşlar bu arada sefer yeni dünya olduğu için çok iyi başladı. Arkadaşlar şimdi videoyu bitireceğiz.
Arkadaşlar bugün yani bu bölüm maden bölümü oldu.
Yani önce çünkü bu yeni bir dünya.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar o zaman şurada Yunus gel, ben şurada yer açayım. Ben şurada girelim. Onu açmasaydın keşke, canavarlar gelir. Evet arkadaşlar.
Ya burada bitirelim işte.
Heh, gel şöyle.
Arkadaşlar bu videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Like atarsanız seviniriz. Kaç like? 15-10 like. Aynen. Abone de olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.